Pastırmanız güzel, çok beğendim. Lakin Afyonkarahisar sucuğu diyorum.
Biz de Kayseri sucuğu diyoruz.
Afyonkarahisar sucuğunu tam anlamıyla lezzetine varamamışsınız.
Sizin memleketinizde bu kadar pastırma ve sucuk satan dükkanlar var mı?
Var efendim.
Kayseri'deki gibi.
Yan yana altı yüz tane esnaf var sucuk satan sırf. Yarım kilo pastırma alayım abi hemen.
Bura kırk yedi buçuk geldi.
kırk yedi buçuk. Yani otuz beş lira abi. İki buçuk lira bize para değil abi, sen ne biliyorsun Kayseri pazarlığında?
O zaman adını anma, sen elli lira ver.
Tamam kırk lira olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Bravo.
Yatıya misafirim var bu akşam.
Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İşte arkadaşlar, Kayseri'mizin meşhur pastırma sucuğu burası.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abim, Afyonkarahisarlı bir ablam var burada. Sucuk benim diye iddia ediyor, benim şehrimin diyor. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Bak böyle bir pastırma gördünüz mü hiç?
Oo.
Tadına baktıralım size.
İşte o, o iyi haberdi.
Evet, buyurun. Tadına baktıralım.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Güzel, elinize sağlık. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çarşıda dolaşırken bir pastırmacıya girdik. Ee, pastırma yedim, çok lezzetliydi. Bayağı bir yıllık pastırmamı ben burada hallettim gibi görünüyor. Abi on numara pastırmanız. Ben de Göksunluyum hemen şurada.
Afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık abim.
Için Afyonlu.
Ben Afyonkarahisarlıyım.
Ha, bak sucuklar abi.
Şimdi şöyle, hem havası, hem suyu, hem baharatı, hem etin kalitesi açısından Kayseri birinci sırada diyebiliriz.
Ee,
Ama Kayseri'nin en meşhuru şu an dediğim gibi pastırması. Sucuk da artık fazla iddialı değiliz.
Sabah bunu kahvaltıda da deneyip gördü arkadaşlarımız. Gerçekten pastırma da yedik daha yeni hep birlikte. Harikaydı. Tamamen lezzet şöleni.
Onu bir Afyonlu'ya soralım. Nasıl?
pastırmanız güzel, çok beğendim. Sucuğunuz da yenilebilir güzellikte. Lakin Afyonkarahisar sucuğu diyorum.
<laughs> Biz de Kayseri sucuğu diyoruz o zaman.
Ben de Kayseri diyorum.
Bravo.
Ben de Kayseri diyorum.
Sucuk Kayseri'nin diyor arkadaşlar ama ben iddialıyım. Afyonkarahisar sucuğunu tam anlamıyla lezzetine varamamışsınız demek.
Peki o zaman doğru soruyu soralım. Sizin memleketinizde bu kadar pastırma ve sucuk satan dükkanlar var mı?
Var efendim.
Kayseri'deki gibi.
Var.
Var var, ben gördüm.
Var.
Şu an Kayseri'de, şu an Kayseri'de aşağı yukarı altı yüzün üzerinde sadece pastırma sucuk satan işletme var.
Ee, sucuk güzel ama pastırma üzerine yok.
Yan yana altı yüz tane esnaf var sucuk satan sırf. Yani burası Kayseri, Kayseri sucuğuyla pastırmasıyla ödül almış bir şehir. Yani sen gidip hala iddia ediyorsun, saçmalık bu.
Pastırmayı ne, neden yemedin abla?
Ucundan aldım biraz çünkü
Öyle ucundan olmaz. Hepsini yiyeceksin.
Hepsini yiyeceksin.
Aynen.
Bak yani tabii.
İkram edilen şey geri çevrilmez.
Aynen öyle.
yolda yiyeceğim. Söz veriyorum.
Yok şimdi.
Yok yok burada yiyeceksin.
Ay yok. O...
Şimdiye parasını alacağım.
Yok yok. Parasını alacağız.
Neyin parasını alacaksınız?
Yediğin parasını alacağım.
Yok ben hiç yemeyeyim o zaman.
O zaman sen onu ye.
Yok artık kestik, o bitti.
Onu
Ya yiyecek ya parasını verecek.
Abla şimdi sen çamanlı yiyorsun bak, eti yemiyorsun. Onu böyle ağzına atacaksın, tüketeceksin.
<laughs> Tamam söz veriyorum vallahi yiyeceğim.
Herhalde sen pastırmayı sevmiyorsun, bana öyle geldi.
Et sevmiyorum evet biraz. Ama sucuk bayıldım sucuğa.
kaç gram geldiydi abi, onun parasını da alalım oradan.
Neyse almayalım, bu da bizim ikramımız olsun.
Teşekkür ederiz.
Ya
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
cidden cidden Kayseri pintiliğini gösterdiniz abi.
Yok pintiliğine değil, pazarlık yapacaktık ablacığım.
Pazarlık mı?
Tabii.
E yapalım abi.
Kaç liraydı abi?
Kaç lira?
Yani ben elli diyeceğim, sen otuz diyeceksin.
Ya.
Ka- Be- Berat pazarlık yapar mısın?
Yarım kilo pastırma alayım abi hemen.
Hemen verelim derhal. Doğranmış mı olsun, tüm mü verelim?
Doğranmış olsun abi.
Hadi bakayım görelim. Kayseri'nin <laughs> Kayseri'yle pazarlığı.
Şimdi dur bakayım abi ne fiyat çekecek?
Bura kırk yedi buçuk geldi.
kırk yedi buçuk. Yani otuz beş lira abi.
Yok elli beş lira.
Bir, bir saniye. Sen Afyon'da elli liralık şeye on lira dedin, geldin hemşerine, hayırdır böyle pazarlık mı var?
Hayır. Ne kadar yapıyorsun son?
otuz lira olur.
beş lira. Kayserilik on beş lira. Yo hemşerime fazla diyemem, o da Kayserili çünkü Kayseri Kayseri'ye pazarlık atamaz o kadar ama evet.
Şimdi toprakçılık yapacak, mecburum. Şimdi sen bunu alacaksın, yiyeceksin değil mi? Satmayacaksın.
Tabii ki.
Ha tamam o zaman. Sen kırk beş lira ver, hadi baş bütün olsun.
İki buçuk lira bizde para değil abi, sen ne biliyorsun Kayseri pazarlığında?
O zaman adını anma, sen elli lira ver.
Tamam kırk lira olsun.
Canın sağ olsun, hadi ver bakayım.
Tamam.
Hadi.
İyi hadi bakalım anlaştılar.
Kayserili yani memleketlisini koruyor demek ki. Ama biz düşmedik otuza, biz de Maraşlıyız.
Tabii sizlere de ayıp olmasın da birinci burada. Bu, bu kadar net belli oldu yani.
Canı sağ olsun.
Ama ben bu Gülçin abladan takıldım. Yani bu pastırmayı niye yemiyor?
Vallahi işte yiyemiyorum. Acı da yiyemiyorum. Ben Adanalıyım ama pastırma da yiyemiyorum, acı da yiyemiyorum.
Ya Adanalılar yer aslında.
Adanalı mısın?
Evet.
Gülçin abla yıktın beni ya.
Vallahi.
Neden?
Yani Adanalı olup da pastırma yemeyen var mıdır ben bilmiyorum.
Adana'dan özellikle geliyorlar, pastırma alıyorlar.
Ki müthiş derecede Adana'dan Kayseri'ye pastırma sucuk müşterisi var.
Evet.
Ben abi ben sadece güzel sucuk yerim. O kadar.
Hadi hayırlı olsun.
Bravo.
Pastırma yemeyen de yedi yani.
İnanılmaz midem bulandı. Çünkü hiç sevmiyorum tadını falan. Israr ettiği için Berat da ısrar etti. Ağzıma aldım ama inan şu sol tarafa koydum ve bekledim.
Bak kendine geleceksin şimdi.
Gül gül sonu mutlu bitsin.
Enerji gelecek şimdi sana.
Pastırmayı sevmediğini söylemişti ama yedi. Ee, yerken de bir mutlu huzurlu oldum ben.
Zorla böyle yemeye çalıştım ve tüm bir şekilde mideye gitti.